Başlayayım.
Başla. Bırakınca duruyor biliyor musun?
Evet.
Ya.
Sen söyleme ya.
İngilizce söylüyor değil mi?
İngilizce söylemiyor. Türkçe söylüyor.
Şu anda pek gerçek hayattan da çok gerçek. Aynen. Gezdim gezdim. 124. Levelde takıldı.
Hı.
Woo! Security Teacher yüklenmiş mi bak.
Dur Emir.
Bence yüklenmemiştir.
Aa!
Şaka yaptı.
Hı, kesin şaka yap.
Ama niye dedim biliyor musun? Dur Emir dedin ya. Ona şaştım.
Emir düzgün göster.
Hadi. Arkadaşlar geçiyoruz. Ne yazıyor?
Ay ama çok tatlı değil mi?
Arkadaşlar. Bu Scary Teacher'ı öldüreceğiz.
Tamam. Gözetlemeyin hadi öğretmenime.
An içinden geçeceğiz. Değil mi?
Hı, evet. Hı, evet. En kolay şaka birinci level.
Öğretiyor bize değil mi?
Hı.
Sen onu konuşturalım mı?
Sen konuştur.
Şu çocuk gelmedi ya, güzel oldu ya. Şuraya.
Birinci levelden yakalar mı acaba? Korkuyorum arkadaşlar. Birinci levelden yakalar mı? La yakalıyor, yakalıyor.
Yakalamaz.
Ben biliyorum onu. Gösteriyor mu? İlla böyle mi tutacağım Emir ya? Dönemiyorum da. Kaç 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 kaç. Biliyoruz.
Elini kıstıracağız değil mi?
Kaç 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 kaç. Evet.
Kaç anam kaç.
Kaç. Kaç.
Evet. Arkadaşlar bakın easy.
Bakın. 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 Ah, ah. Elinden kan aksın, değil mi? Düzgün göster. Böyle görünüyor en fazla. Sen karakterin niye erkek?
Daha kız karakter ama. Reklam girdi. Dur dur. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kız.
Değil mi?
Evet.
Az önce reklam girdi.
Ya bu bölümde benim kalbim çok hızlı atıyor.
Ben yapayım mı?
Hayır. Ben yaparım.
Ya ama karnım canım çekti şu yemeği ya.
Çorba bu.
O çorba çok güzel olur değil mi?
Lan. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Gözükmüyor ki arkada. Gözükmüyor. Telefon biraz uzak tut, gözükmüyor. Gözükmüyor.
Kaç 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 kaç.
Telefondan da aydınlık gözüküyor biliyor musun?
Neden oturuyor? Ne alacağız? Ya fark edecek ya.
Bir sürü tuz ekledim biliyor musun? Hep ikisini de al.
Anlayacak şakayı arkadaşlar. İyi mutfağa geldi. Anlayacak arkadaş. Diyecek. No. Arkadaşlar olmadı.
Niye olmadı?
Ya. <laughs>
Ateş edeyim sketçi.
Bak bence masanın üstündekini dökeceğiz.
Dong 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 dong.
Ne yapıyor?
Ateş ediyorum.
Bak şunu dökeceğiz bence. Enerji içeceği. Alırım arkadaşlar, ne olur ne olmaz.
Enerjin biraz daha yüksek olacak değil mi?
Hızlı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü her an gelebilir. Her an.
İpek arkadaşlar bu çocuğa inanın. Değil mi? Doğru değil mi?
Döktük kaçıyor.
Oha. Videonun da bitmesine 6 saat kalmış.
Arkadaşlar korkuyorum.
İpek.
Olacak bu sefer.
İpek.
Hı.
Nerede yanlarsak orada videoyu bitirelim.
Tamam. Olacak arkadaşlar, oluyor. Yes.
Burada videoyu bitiremiyoruz. Tabii ki.
Kustu kustu kustu.
Ana! Ana! Gana! Sanki kameramanlık kolay ya.
Hı hı.
Kolay değil.
Yaşasın, bana göre işte bu. İşte ben çocuklarıma böyleydim. Hangisini alsak?
Hangisini al biliyor musun?
Bu.
Dans ettireceğiz değil mi?
Robot gibi dans.
Biz ona basmak istemiyorduk değil mi?
O bastırıyor zorla değil mi?
Evet, başka tuşa da basamıyoruz ki değil mi?
Ya biliyorum ya. Hayır almıyor.
O sana ipucu veriyor.
Vermesin. Şimdi arkadaşlar çekici alacağız. Bir de hızlı gitse tam olacak. Hoppa.
Zıplayarak gidersen hızlı gider.
Geç. Aha da burada. Aa durun. Aynen.
İpek kafası bu benzin.
Hı. Bakın ben bir de bunu alacağım arkadaşlar.
İpek bir tane de gereksiz bir şey al da kafasına atarsın.
Hı. Dur Emir dur.
Pastayı at, tamam mı?
Dur Emir dur.
Videoda çok komik bir şey oldu.
Mısır yiyelim mi?
Biliyor musun? Ne oldu biliyor musun İpek?
Neden attı?
Blok yok.
İpek ne oldu biliyor musun?
Hı.
Scary Teacher'a videodaki adam gitti pasta attı, yüzü pasta oldu.
Ben biliyorum o adamı.
Çok komik değil mi?
Dur arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireceğim.
Arkadaşlar.
Çünkü bu çok zor.
Evet.
Öbür bölümleri biz yapıp geleceğiz.
Evet. Hadi bye bye bye.